Evet, merhaba arkadaşlar, Çaylak Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, Modern Combat beş oynayacağız. E, yeni görevlerinden başlıyorum. Evet, başladık. Yeni görevlerinden e, daha birinci bölümdeyim. Birinci bölümünden başlayacağız. Ve kanalımıza seri seri gelecek. Şu lideri öldürelim. Evet arkadaşlar. <clears throat> Devam ediyoruz.
Strike two to Monarch. Target eliminated.
Buradan şimdi yukarı doğru çıkacağız herhalde.
Confirm extraction location. Over. Uh, hold up. Come on.
Aynen çıktık. Şimdi yardım edeceğiz herhalde.
Let's go.
Evet. Devam ediyoruz. Evet, buradan aşağı atlayacağız. İleri doğru. Burada bir çatışma var.
Strike two, this is Monarch. Advance to extraction point B.
Evet, arkadaşımızı takip ediyoruz.
Come on!
Eğilip ateş ediyoruz. İkinci bölümden beri ee, ikinci bölümde bayağı zorlu. Modern Combat beş bu arada çok zor arkadaşlar. Modern Combat dört daha da zor. Yani zor oyunları tercih ediyorum zaten ben. Şuradaki gemiye doğru sıkalım, adamlar inmesin. Adam tam dibimizde. Öldürdük. Şimdi ikinci tekne geldi. Evet. Vurduk. Öldü. Şimdi tekneye binip ateş edeceğiz.
Let's get out of here.
Başka tekneler, başka bize saldıran adamların teknesini batıracağız herhalde. Bir de helikoptere ateş edeceğiz. Şu adamları öldürebilirsem iyi olacak. Tekneye doğru e, tekneye doğru ateş ediyorum ama şimdi helikoptere ateş edeceğiz.
Oh shit! Hit it!
Evet.
Son anda kaçtık arkadaşlar. Ve ateş ediyoruz. Patlayacak. Patla hadi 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 hadi. Patlayacak arkadaşlar. Evet, patladı çok şükür arkadaşlar.
They're falling back. We're in the clear.
Evet, patlattık başarılı. Evet. Ve birinci görevi bitirdik arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bu görev görev gelecek. Ee, isterseniz Minecraft ya da başka e, seriler de çekebilirim. Ee, yorumlarda yazmayı unutmayın lütfen. Ee, görüşmek üzere. Abone olmayı da unutmayın.